Başladı.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Muhtemelen bir ses sorunu olabilir ama yine de ben size anlatmaya çalışacağım. Saatlerdir, saat 10 itibaren başlayan bir duruşmadan söz ediyoruz. 3 gündür sürüyor bu duruşma. Narin cinayetinin duruşmasının 3. günde sabah saatlerinde 10'da başlayan duruşmanın 3. gününde gece saatlerindeyiz. Şimdi burada sabahın erken saatlerinde inanın o kadar çok yoğun geçti ki ilk kim konuştu onu bile son dakikaları anlatabilirim. Son dakikalarda sanık avukatları açıklama yapmıştı. Ve hepsi tek tek işte Enes Güran'ı, Yüksel Güran'ı savundular, anlattılar. Özellikle iddianamedeki eksiklikleri mahkeme heyetine sundular. Son avukat, Enes Güran'ın avukatı bir ilginç bir talepte bulundu. Onu belirteyim öncelikle. Talebini belirtirken de ilgi olduğunu da söyledi.
Suyumuz kaldı mı ya?
Karar verilene kadar sosyal medyada ya da televizyondaki işte bu süreçteki haber bakmayın dediler. Sizin de bununla alakalı beyanlarınızı alalımlar. Şu anda bir ses sorunu olabildiğini tahmin edebiliyorum. Bunu en kısa zamanda halletmeye çalışacağım. Umarım geliyordur ama. Şimdi içine ara karar verilecek. Bunun için mahkeme heyeti bir yere ayrıldı. Müzakere yapılacak. Saatler 12:45 geçe duruşma salonuna gireceğiz ve mahkeme heyeti tutuklu sanıklar, tutuklular hakkındaki kararını verecek. Savcı öğle saatlerinde, öğleden sonra tutukluların tutukluluklarına devam talep etmişti. Tabii son kararı birazdan açıklayacaklar. Bizler de merak ediyoruz. Bakalım ne olacak? Şimdi tek tek duruşma salonunda neler oldu onları anlatmak aslında biraz uzun olabilir. Çünkü teknik açıdan da çok uygun olduğu için şunu belirtebilirim, gözlemlerimi belirteyim. Nevzat Bahtiyar'a yöneltilen artık itiraf et suçunu gibi yöneltilen birçok avukatların yönettiği sorulara Nevzat Bahtiyar vermiyor. Kendi sırası geldiğinde konuştu ama şimdi normalde diğer sanıklar kendileriyle alakalı bir durum konuşulduğunda hemen tepki veriyorlar, bir refleks gösteriyorlar. Nevzat Bahtiyar tepki vermiyor. Sadece kendisiyle alakalı konuşma yapıldığında o tarafa doğru dönüyor. Çok sakin bir tavrı var. Diğer taraftan biliyorsunuz bugün mahkemede bir fotoğraf yayınlanmıştı. O yüzden de duruşmaya ara verildiği mahkeme başkanı fotoğraf çekilmesin diye önce sanıkların dışarı çıkartılmasını, sonra izleyiciler, avukatlar, polisler onların dışarı çıkarılmasını talep etti. Bu şekilde ilerledi. Şimdi karar verilir soruları geliyor. Biz bilemeyiz. Sadece aktarıyoruz. Heyet karar verecek. Ne kararlar verilecek? Bizler de sizler gibi merak ediyoruz. Sadece oradaki durumu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi sanık avukatlarında Enes Güran'ın avukatının en çok konuşan bir avukat var. Diğer avukatlar kısa kısa tuttular bu süreci. Konuşan avukatın en çarpıcı, şöyle geçelim istersen, şurada biraz ses var. Böyle ilerleyelim. Gel böyle sen istersen. Şimdi en çarpıcı verdiği örnek ve üzerinde durduğu konu şuydu. Narin'in en son görüldüğü yer Nevzat Bahtiyar'ın evine 3 metre uzaklık. Dolayısıyla neden Nevzat Bahtiyar iddianamede bu kadar almıyor dedi. Tamamen söylediklerini aktarıyorum ben size. Daha sonrasında Nevzat Bahtiyar'ın eşi neden tutuklu değil, madem diğerleri tutuklu diye belirtti. İşkence konusu çok oldu. Biliyorsunuz Enes Güran ne söylediyse size anlattım. Enes Güran ne söylediyse yazdım. Kolluk kuvvetleri tarafından işkenceye maruz belirtti. Bunun akabinde de mahkemedeki sanık avukatları işkencede doğru ifade verilemeyeceğini belirttiler. Süreç bu şekilde ilerledi. Anlatımı biraz kısa tutacağım. Kusura bakmayın. Hem teknik açıdan biraz olumsuz hem de biraz Türkiye'nin konuştuğu çok önemli olan Narin'in, minik Narin'in katillerinin bulunması için günlerce efor sarf edilen bir duruşmada yorgunuz demek ayıp olabilir ama biraz yorulduk. Sizin talebiniz üzerine bir anlatmaya çalıştım. Son durum bu şekilde, yani şu anda bir ara verildi. 12:45 geçe karar açıklanacak. O karar açıklandığında tek tek tezlere yine verilen kararları son dakika şeklinde geçeceğim. Ama ne olur ne biter, inanın bizler de sizler gibi takip ediyoruz. Tek farkımız ben canlı izliyorum, siz canlı izliyoruz, siz okuyorsunuz. Yani öngörebilmek mümkün değil. Bir diğeri ilginç olan, onu da söyleyeyim, belirteyim, kapatayım. Enes Güran'ın avukatı Enes intihara teşebbüs edebilir söylemişti. Enes Güran'ın avukatı da Dostoyevski'den Karamazov Kardeşler bir kitaptan bir intihar alıntısı okudu ve Enes 3 ay sonra suçsuz çıkarsa kamuoyu Enes'in itibarı ne olacak dedi. Şimdi savcı bu durumlarda müdahale etti ara ara. Bu bizim gündemimiz Narin dedi. Narin'in katillerinin bulunması dedi. İşkence, ailenin itibarı, işte daha doğrusu kişilerin itibarı diyeyim, Enes Güran'ın itibarı, Yüksel Güran'ın da biliyorsunuz kendisinin bugün açıklamaları olmuştu.
Usulla beni suçladılar gibi. Savcının bu konuda talebi çok, tavrı çok net. Şunu belirtiyor. Bu Narin diyor. Mahkeme başkanı da zaman zaman aynı şekilde gün Narin olduğunu belirtti. Son saatler, yaklaşık 4-5 saattir mahkeme başkanı, savcı çok çok kısa konuştular. Yani sadece dinler. Sanık avukatları konuşuyor, dinliyorlar. Gündüz saatlerinde biliyorsunuz Nahit Eren savunmasını, açıklamalarını yapmış. Şimdi sanık avukatları sona doğru yaptı ve şimdi ara karar verilecek. Saatler 12'yi 45 geçe duruşma salonuna gireceğiz. Biz de size oradan aktarmaya çalışacağız diyeyim. Duruşmadan sonra, karardan sonra da tekrar anlatmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Böyle.